Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Adana Demirspor maçıyla sizlerle birlikte olacağız. Galatasaray kendi evinde lig sonuncusu, sadece 5 puan toplayabilen Adana Demirspor'la karşılaşıyor. Çok zor bir maç olacağını söylersem açıkçası biraz saçma olur.
Evet.
Galatasaray'ın yüksek ihtimalle çok farklı bir şekilde kazanacağı bir maç olur diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Vallahi maç hakkında şimdi şöyle şeyler düşünüyorum, böyle şeyler düşünüyorum. 10-0 bitecek bir maç düşünüyorum.
10-0 olmaz ya.
Ya
Gerçi Morata, Osimhen birlikte şu anda sahaya çıkıyor.
ya şimdi arkadaş 10-0 tabii ki abartıdır birazcık, işte latife olsun diye söylenmiştir de. Hadi 5-0, 6-0, en az 4-0 böyle bir maç olması normaldir yani bu atmosferde, bu bilmem yani Allah yardım etsin Adana Demirspor'a.
Onlar olur.
Büyük zorluklar içinde çarpışıyorlar artık bu sezon bu ligde. Bir dahaki sezon olmayacaklar.
Evet.
Bundan sonra Adana'nın bir takımı gelir mi gelmez mi tabii orası da muamma ama Galatasaray için kolay bir hafta, kolay bir maç. Bu hafta Galatasaray'ın takılacağını beklemek haftası değil. Yani her kim bekliyorsa bu hafta değil arkadaşlar. Yani onu iyi yazın kafanıza. Önümüzdeki hafta, daha sonraki hafta olabilir ama bu hafta beklediğim skor açık söyleyeyim 4 farklı bir galibiyet.
Evet arkadaşlar, yani bir beklenti o yönde, 5-0 6-0 falan biter.
4-5 üstü. Sen ne diyorsun mesela?
5-0. En az 5-0 biter.
5-0 mantıklı.
Evet, maçta başlamak üzere bu arada kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu videoya beğeni atarak ve yorum yaparak da videoların devamı için devamlılık sağlamamızda yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz. Penaltı.
Penaltı.
Daha dakika 10 penaltı.
10. dakikada penaltıların efendisi Mertens.
Galatasaray ilk golünü 10. dakikada bulacak gibi duruyor. Bir daha izliyoruz. Evet, yani orada bir daha bakalım. Bu ne lan? Evet, VAR'dan dönecek arkadaşlar tabii ki.
Adamına oğlu ya Mertens'in var ya oynadığı topun da ya Galatasaray'ın buna ihtiyacı mı var ya?
Var hakemi, VAR hakemi
Amına ya varın da dokun hepsinin tüm bu
söylüyor ya.
Yabancı varının da Trabzon maçında da aynısını yaptı. 50 tane maçta aynısını yaptı ya. Ya Galatasaray şu maçta şöyle bir penaltıya ihtiyacım var ya. Mertens'i başkaları satın aldı. Galatasaray'a Mertens.
Gol. Çizgiden çıktı. Şalay kaleci. Adana direniyor ikiyi yememek için.
Ay.
Elek oldular ya.
Ne yapsın amına koyayım ya.
Osimhen kaleci.
Ya kaleciye bak lan.
Yemiyor.
Kaleciye bak lan. Kaç topu kaleci çıkardı be.
Genç kaleci yemiyor.
He?
He? Bir şeyler oluyor da anlamadım yani.
O ne diyor böyle böyle?
Böyle yapıyor Adana Demir. Sağda mı çekiliyor? Hepsi kenara geliyorlar. Oo, Adana Demir sahadan çekiliyor.
Al sana bir rezillik daha. Al sana bir rezillik daha.
Adana Demirspor sahadan çekiliyor şu an.
Sağdan çekileceksen o penaltı pozisyonunda niye çekilmiyorsun? He? Sağdan çekileceksen niye o penaltı pozisyonunda çekilmiyorsun?
Evet, 20 dakika sonra. Tam penaltıdan 20 dakika sonra.
Ya ne oluyor ya? Ya ne oluyor yani?
Ne oldu diyor. 11 numaralı Adana Demirli oyuncu gelin diyor. Okan Buruk da orada bir şeyler diyor ona. Yani şu an ne yaşıyoruz? Yine geçen sene de yaşanmıştı.
Kapat sesini. Kapat şunu. Kapat. Kapat. Getir şu kamerayı da getir. Kamerayı getir. Getir getir. Ya yargıyı bak, yargıyı böyle dağıtacağım şimdi. Her kimin emeği varsa, bu Türk futbolunu bu hale kim getirdiyse, kim bu işi bilinçli yapıyorsa, kim bu işin üzerinde çalışıyorsa, kim bu işi taammüden yapıp Türk futbolunu bu hale getiriyorsa topunu <laughs> tamam mı oğlum? Topu <laughs> bak, payı mayı yok. Her kim bu işten zerre kadar menfaat elde edecek için, elde etmek için Türk futbolunu bu hale getiriyorsa onun <laughs> ya şimdi Galatasaray, biz maç öncesi diyoruz ki bu maç 5-0 biter, 6-0 biter, 7-0 biter. Ya biz kardeşim Trabzon taraftarı olarak bu takım bu takımı yener. Bu Galatasaray bu takımı çok rahat yener. Şimdi bu 10. dakikadaki bu müptezel Mertens her sizlikleri bu maçta da ekliyor. Orada o hareketi yapıyor. Bana göre Türk futbolu ona yasaklanmalıdır. Türk futbolundan men edilmelidir kardeşim. Mertens Türk futbolundan men edilmelidir, o ayrı. Peki sen Adana Demirspor.
Sen Adana Demirspor o pozisyonu gördün, inanmadın, sana operasyon yapılıyor diye düşündüysen o anda çekilsene sahadan. Ne oldu? Ne konuşuldu? Kimden konuşuldu? Ne için yapıldı? Kimden icazet alındı? Kim izin verdi? Kim ne yaptı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bunları kanıtlayamıyorum ama şu anda muhakkak bir şey var. Yani 20 dakika daha top oynuyorsun, sonra çekiliyorsun. Sonradan da sahadan çekiliyorsun. Bu yani en normal, yani çok üstün zeka değil, sıradan insanların düşüneceği şekilde, tamam mı? Bu bir operasyondur. Yalnız bence şu Galatasaray seyircisine de seslenmek istiyorum. Şimdi Adana Demirspor'u 1-0 o penaltıya alkış, yok gole alkış yapıyorsunuz ya arkadaşlar. La abi sizin buna ihtiyacınız mı var ya? Ya sizin Galatasaray'ın, şu takımın, şu gerçekten güçlü takımın böyle uyduruk bir penaltıya ihtiyacı mı var ya? Yok. Sizi ateşe atıyor hakem. Sizi ateşe atıyor VAR. Sizi ateşe atıyor bu olaylar. Ya siz aslında buna uyanmanız lazım ya. Size karşı bir şey yapılıyor. Bana karşı yapılmıyor. Bana karşı yapıldı kardeşim. Bize karşı yapıldı. Biz zaten geri çekildik. Biz artık bu seneyi kabul ettik. Ama bak bu sene şimdi size karşı bir şey yapılıyor. Galatasaray taraftarı da uyanık olsun. Öyle her şeye de koşmasın. Hani her şeye de tuzla koşmayacaksın kardeşim. He, yani kesinlikle burada bir operasyon varsa bence Adana Demirspor'u kazanmasın diye, Galatasaray kazansın diye bir operasyon yok. Veyahut da bir mevzu yok. Burada Galatasaray'a karşı bir olay yapıldı. Anlamadım nedir? O hakem göremiyorsa o olayı, hakem göremiyorsa olayı, o VAR göremiyorsa o olayı, anladın mı? Kusura bakmayın. Hiç kimse kusura bakmasın. Şapkayı şöyle çıkarıp önünüze koyun. Daha da bir şey söylemiyorum. Daha da midem kaldırmıyor. Midesi kaldırabilen varsa da izlemeye devam etsin. Hadi bana eyvallah.